Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'dan muhteşem görüntülerimiz geldi arkadaşlar. İşte kamera arkası muhteşem bir video. Yalı Çapkın'dan arkadaşlar anında sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Yalı Çapkın'ı sevenleri, Yalı Çapkın'ı hayranları muhteşem paylaşımlarla, muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Güzel görüntülerimiz olacak, güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten kamera arkası güzel görüntülerle yarın sizlerin karşınızda olacağım. Dizi Haberleri kanalını izliyorsanız ve takiptesiniz arkadaşlar. Doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Şimdi sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle tekrar karşınızda olacağım.